Merhaba. Yeni nesil, yeni versiyon iki kişilik aracımızı tanıtıyorum. Bu aracımızda dört yüz on beş kere şarj olan, eskilerine göre akım değeri yüksek, torku da tabii ki paralel olarak yükselten bataryalar var. Önünde gündüz ledi var. Farlarımız yanıyor gördüğünüz gibi. Bu aracımızı test ediyoruz. Araç iki kişilik ama biz üç kişiyle şu anda aracı test ediyoruz. Şu an yokuş aşağı iniyor. Burası çok sağlam bir yokuş. Şu şekilde görüyorsunuz. Oldukça dik bir yokuş burası. Yokuşun derecesini şuradan, şu çizgiden, üçgen çizgiden görebilirsiniz. Aracımız geliyor. Gördüğünüz gibi. Yokuşumuzu tırmanıyor. Şu anda araçta üç kişi var. Aracımız yokuş çıkarken yavaşlayabilir ama mutlaka yokuşu bitirir. Şu anda üç kişi var araçta. Arkasında kilitli bagajı var bu aracımızın. Gördüğünüz gibi. O kilitli bagajını açıp içini görelim. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Kilitli ee, şarj aletimiz burada. Arka koltuğumuzun kolları bu şekilde kalkar, iner. Emniyet kemerimiz var. Yine arkadaki yolcunun kullanacağı. Ön koltuğumuzdaki gene kolçaklar böyle kalkar. Koltuğumuz, sürücü koltuğumuz ileri geri gider. Sürücü koltuğumuz yanındaki kol vasıtası ile ileriye geriye hareket ediyor. Şu şekilde oynuyor bakın. İleri geri bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Burada bizim üç tane